İkinci Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde tahta çıktı. Onun yönetimi birçok tartışmaya yol açtı. Bazıları onu baskıcı bir lider olarak görüyor. Diğerleri ise ileri görüşlü bir padişah olduğunu savunuyor. Peki, gerçek ne? İkinci Abdülhamit, muhalefeti bastırmak için sert önlemler aldı. Basın üzerindeki kısıtlamalar onun yönetim tarzının sembollerinden biriydi. Ancak aynı zamanda modernleşme çabaları da dikkat çekici. Demir yolları, telgraf hatları ve eğitim reformları gibi projelerle ülkeyi ileri taşımaya çalıştı. Baskıcı mı yoksa ileri görüşlü mü? Bu sorunun yanıtı nasıl bir perspektiften baktığınıza bağlı. Abdülhamit, Batı ile ilişkilere önem verdi. Ancak içteki muhalefeti susturmak için sert yöntemlere başvurdu. Bu çelişki onun tarihsel mirasını karmaşık hale getiriyor. Sonuç olarak 2. Abdülhamid'in yönetimi hem baskı hem de ilerleme unsurlarını barındırıyor. Tarihçiler bu ikilem üzerinde yoğunlaşmaya devam ediyor. Onun gerçek yüzünü anlamak, Osmanlı tarihini anlamak için kritik bir adım.